Siparişi aldım. Konuma gittim. Ama konumda aradığım yeri bulamadım. Ama hemen aradım müşteriyi. Dedim böyle böyle hani attığınız konumda geldim ama yoksunuz. İşte göremiyorum, tarif eder misiniz falan filan. Adam dedi ki işte şuradan şöyle gideceğim, böyle geleceğim falan filan. Ben dedim hani konum bazen yanlış gösterebiliyor ya. Ya da yanlış hatalı girilmiş olabilir. Dedim sıkıntı yok abi, geleyim dedim. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Adamı bir daha aradım. Abi dedim şu numaraya bir konum atar mı? Neyse bana konumu at. Daha gitmem gereken yere on kilometre yolum var. dokuz nokta altı kilometre gösteriyor. Ben de köşeye geçtim ki bundan önce bakmam gereken yerden bir beş kilometre öncesinde falan yol yaptım yani. Yani totalde bir on beş kilometrelik falan bir yanlış hatalı bir adres girilmiş. Neyse müşteri hizmetlerine bağlandım. Dedim böyle böyle hani konumdayım ama e, konumdan bir on beş kilometre ötesine istiyor dedim. Hani az bir mesafe değil falan filan derken siparişi iptal ettiler. Sipariş iptalinde de ne oluyor arkadaşlar? Ürünü geri götürmenizi istiyorlar aldığınız yere. Ama biz götürür müyüz? Tabii ki de götürmeyiz. Niye götürelim? Biz o kadar yol yaptık ve bunun karşılığında hiçbir şey alamadık. Tekrar geri gidip bir de oraya paketi mi götüreceğiz? Öyle bir şey olmaz yani. O yüzden ne yapıyorsunuz? İptal olan siparişleri gömüyorsunuz.